Başak, bir sıkıntı yok değil mi?
Yok şey... Ben öyle bir teşekkür etmek için uğramıştım. Yani siz, Ceylan abla, Emine abla bana çok destek oldunuz. O yüzden.
Ee, biz pek bir şey yapmadık da ama...
Ee, neyse canım, gel biz içeride oturalım.
Ee, siz oturun Ceylan. Benim bakacağım birkaç dosya var. Birazdan gelirim.
Tamam canım. Neredesin sen? Ha? Neredesin? Seni arıyorum sabahtan beri, açmıyorsun telefonunu. Ya kafama ağrılar girdi ya. Olmadık olmadık işlere bulaşmışsın. Ne yapıyorsun sen?
Ya abla telefon bozuk. Senin bana verdiğin para da bitti. Yaptıramadım. Abla kimseye söylemedin değil mi? Ya ne olur söylemedim de.
Yürü dışarıda konuşalım.
Söyledim yoksa.
Söylemedim. Söylemedim, ne söyleyeceğim? Yürü dışarıda konuşalım.
Hayırdır hanımlar? Niye ayaktasınız?
Şimdi de gidip biraz babayla ilgilensin anne. Çok özledim seni Ali. Çok özledim.
Ee, şey ben zaten öyle kapıdan bir uğrayıp gidecektim Şerif Bey.
Ya olur mu öyle şey? Otur bir çayımızı iç.
Yok benim bir işim var şimdi oturursam kalkamam.
E tamam o zaman ben şirkete geçiyorum. Geçerken seni de gideceğin yere bırakayım.
Yok sağ olun, zahmet olur şimdi.
Başak saçmalama. Hadi yürü.
Tamam şey ben Birlik Mahallesi'ne gideceğim. Parkın karşısındaki kafeye. Yarım saat sonra bir arkadaşımla orada bulacağım.
Yarım saat. Ee, iyi, hadi gidin o zaman, yarım saat varmış madem. Ee, sen de geç kalma Şerif şirkete. Kolay gelsin.
Sağ ol canım, görüşürüz. Hadi bakalım.
Of ya of.
Güzeller güzelim. Canım benim, ben seni yerim. Mis gibi de kokar. Mis mis.
Bu ne ya?
Hı. Bunu mu arıyorsun?
Ne oluyor ya? Baba ver şunu, arkadaşlar bekliyor.
Bekleyecekler. Artık düğününe ça- çağırırsın, orada görürler seni.
Baba yapma, ver şunu. Kazık kadar adamı eve mi kilitleyeceksin sen şimdi?
Kitledim bile. <laughs> Ne sandın? Ben birazdan çıkacağım, düğün işlerini ayarlayacağım. O sırada da sen dizini kırıp oturup içeride beni bekleyeceksin.
Baba ver şunu. Ha?
Artistlik yapma bana. Kırmayayım bir tarafını. Geç içeri.
Allah'ım ya, bunlar beni katil edecek ha.
Ya bunlar değerli galiba. Benim bunları Kenan'a vermem lazım.
İki günlük borç birikti. Borcu ödeyinceye kadar mini bara dokunma. Seviyesiz herif. Ben sana o dolabı yedirirdim ama neyse. Alo.
Kenan, ben Emine. Müsait misin? Yanlış bir zamanda mı aradım?
Emine. Ne oldu?
İşin yoksa eve uğrayabilir misin bugün?
Eve mi?
L'Oreal Paris'ten bir ilk. Lazer uygulamasına meydan okuyan yaşlanma karşıtı krem. Proksilanla zenginleştirilmiş yeni Revitalift Lazer çarpı üç. Kanıtlanmış üç etki. bir. Kırışıklıklar azalır. iki. Cilt dokusu düzelir. üç. Cilt sıkılaşır ve sarkmalar toparlanır. Etkisi o kadar güçlü ki lazerle kırışıklık karşıtı uygulamaya karşı test edildi. Sonuç inanılmaz. Kırışıklıklara karşı lazer uygulaması düşünen kadınların yüzde sekseni ertelemeye karar verdi. L'Oreal'den Revitalift Lazer çarpı üç.
Sadece yoğun ve göz alıcı renklerle şaheserler yaratabilirsiniz.
Garnier'den çarpıcı renkler. Zengin pigmentlerle yoğunlaşan renk karışımı. Damlatmadan evde kolayca boyayabileceğiniz fırça uygulamasına uygun özel Garnier formülü. Nefes kesen kızıllar, gösterişli sarılar, yoğun kahveler. Garnier çarpıcı renkler. Eşsiz çiçek kokusuyla bana en iyi o bakar.
Garnier.
Şimdi Yeni Saray koleksiyonuyla kahveler çok daha çarpıcı.
Esra.
İlkay?
Günaydın.
İlkay ne işin var senin burada?
Özledim seni.
Ben seni özlemedim. Ya nasıl yaparsın böyle bir şey? İnanamıyorum sana. İlkay ne işin var senin burada ya? Gece salonda yanımdaydın.
Ne oluyor ya?
Buraya geldim peşimden gelmişsin. Derdin ne senin İlkay?
Merhaba Emine.
Geç.
Niye çağırdın beni? Yoksa özledin mi?
Hayır. Alman gerekenler var. Burada kalmalarını istemiyorum.
Ya boş ver, ver şimdi onları. Hadi çıkalım bir şeyler yiyelim.
Aç değilim, sağ ol.
Bak sana çikolata getirdim. En sevdiğinden.
Bu kutuyu şirketten yollamışlardı. İçinde değerli görünen şeyler var. Burada kalmaları doğru değil. Al götür. Yani işe yarayacak şeyler.
Ben bunları tamamen unutmuşum. Beni hala tanıyamadın değil mi Emine? Paraya pula değer veren bir adam olmadığımı anlayamadın.
Manevi değerleri vardır belki. Yani almazsan atacağım.
Manevi değerleri var tabii. Atman doğru olmaz. O zaman alayım ben bunları.
Bu ne ya? Kendi evimde bile rahatım ben. İlkay bak tamam geldin kaldın burada, bir şey demiyorum sana. Ama fazla ileri gidiyorsun.
Ali bu kadar büyütecek ne var? Gece kabus gördüm, korktum, yanına geldim.
Şimdi niye geldin peki?
Dedim ya.
Deme! Bir şey deme İlkay. Uzak dur benden, duydun mu beni? Uzak dur.
Günaydın.
Şey, ben de şimdi geldim.
Duydun değil mi bana söylediklerini? Üstelik niye? İki dakika yanında sarılıp uyudum diye. Eskiden hiç böyle şeyler yapmazdı. Eskiden gitmemem için yalvarırdı yanından. Şimdi de gitmem için. Ama düzelecek değil mi? Düzelecek. Değil mi Esra? Ali tekrar bana dönecek. Aramız düzelecek.
Ben
Ne oluyor ya?
Bugün için nikah tarihi alamadım. Ama yarın için aldım. Ne yapalım? Bir gün daha sabredeceksin artık. He? Hanimiş benim torunum? Torunum.
Allah kahretsin ya.
Otur otur. Senin yüzünden ne hallere
Ben bilmem ki.
Neyse tamam, moral bozmak yok. Ee, pekala şimdi en iyisi ona ben bir kahvaltı hazırlayayım ha. En sevdiği kahvaltıdan. Evet. Evet. Sen de Zeynep'in karnını doyurur musun?
<laughs> İyi ya. Yarın aldık nikah tarihimizi. Yarın resmen dede oluyorum. Allah Allah. İşi var herhalde.
düştüm ben Başak ya. Dün gece gözüme uyku girmedi. Düşündüm durdum, kafam çatlıyor ağrımaktan ya. Neyse. Hadi anlat bakalım ne dönüyor, ne işlere bulaştın.
Ali.
Esra, İlkay resmen deliye dönmüş. Salonda yatıyordum, yanıma gelmiş. Buraya kaçtım, buraya da gelmiş peşimden. Ya laftan sözden de anlamıyor, delireceğim ben.
Ali ben de bunaldım yukarıda.
Ne oldu?
Ya ne olacak? Herkes laf sokuyor. Ya buna ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Kim? Çiğdem mi bir şey söyledi?
Ya kim olduğunun ne önemi var? Bakışları bile yetiyor inan.
Ali.
Giyiniyorum.
Ee, şey kahvaltı hazırlıyorum da omlet yapıyorum sana, soğumasın, hadi gel.
Esra, biraz daha sabret lütfen. Ben ayarlayacağım, bir çözüm bulacağım lütfen.
Ha canım, neredeydin, göremedim seni.
Şey, Zeynep'e yedirecektim ya ben. Ona baktım uyanmış mı diye. O zaman ben mamasını hazırlayayım. O da uyanmış olur o zamana kadar.
Esra'cığım senden bir şey rica edeceğim. Fırına gidip ekmek alabilir misin?
Tabii.
Aa, ama taş fırın ekmeği olsun. Ali ondan sever.
Teşekkür ederiz.
Sonrasını biliyorsun işte. Emine Hanım işe karıştı işte. Rıfat Bey, Şerif Bey nikah falan derken.
Üf, tamam tamam. Hay Allah'ım ya. Kabus gibi ya. Ben sana bebek emanet ediyorum. Aman diyorum kocam duymasın bilmesin diyorum. Sonra tık bebeği Emine'nin kucağında görüyorum. Bu ne ya şimdi, bu ne? Emine kim biliyor musun? Emine Şerif'in eski karısı.
Ya abla ne yapacağım ben?
Abla ben ne yapacağım? Asıl ben ne yapacağım Başak ya? Ayıptır sorması, ben ne yapacağım?
Şimdi. Abla. Ya sen bu bebeğin annesini azıcık oyalasan. Bir, birkaç gün. Yani nikah kıyılana kadar. Ya sonrasını ben hallederim. Alıştıra alıştıra söylerim. Hı? Hem Volkan kızmaz. Bak bebekten nasıl korkuyor. O sevinir bile.
Ay deli bu cidden ya.
Efendim?
Yok bir şey Başak, yok bir şey. Olmaz öyle şey, olmaz. Vallahi hem sen dua et şükret ki kadın bebeği almaktan vazgeçti.
Gerçekten mi? E, tamam o zaman.
E tamam o zaman, oldu o zaman, çok memnun oldum, görüşürüz o zaman. Ne demek tamam o zaman? Allah Allah, ben sana nasıl güveneyim kızım?
Ya abla bak gözünü seveyim yakma beni ne olur, ben ölürüm, ben biterim, gidecek hiçbir yerim de yok ne olur. Ne olur kimseye söyleme, yardım et.
Ne olur ne olur.
Tamam, tamam be. Aman. Tamam. Ama bak, sen de susacaksın. Görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Abla. Bak ben Volkan'ı çok seviyorum. Ve onu kaybetmemek için elimden geleni yaparım.
Allah'ım ben böylelerini çekiyor muyum ya?
Efendim? Ben?
Yok bir şey.
Fiko, geyik yapmak için aramadım aslanım. Durum ciddi. Ben bugün kaçıp İstanbul'a geliyorum. Ya detayları gelince anlatırım. Birkaç gün sende kalacağım. Haberin olsun. Kaçıyorum oğlum buradan. Kaçmam lazım.
Efendim Sait Bey. Hayır hayır bugün geleceğim yanınıza, aklımda. Tamam, gelince detaylı konuşuruz. Aha, görüşmek üzere. Bir arkadaşımla ortak iş yapıyoruz. Görüyorsun işte Emine. Eski gücüme tekrar kavuşmaya başladım.
İyi hayırlısı. Al bunu, ben yemem. Ziyan olmasın.
Bu arada senin için böyle giyinmediğimi anlamışsındır herhalde. İş için.
Anladım gene.
Bana şans dile.
Sen o zaman şirkete Volkan yüzünden geldin. Ona yakın olayım diye değil mi?
Hı hı.
Ah Başak ah. Ay keşke bana bunları söyleseydin. Bak o zaman hiçbir şey olmazdı. En başında bana yalan söylemeyecektin Başak.
Abla kafam çok karışıktı. Bilemedim.
Bu bebek meselesini Volkan'a söylemekle biter mi bu iş? Ha? Ailesine ne diyeceksin? Zor o iş, zor.
Ya abla, ben bir yolunu bulurum. Ne olur yardım et.
Allah Allah. Niye açmıyor bunu bu ya? Başına bir şey mi geldi? Ya bana bak, yoksa bu kız kaçmasın. Allah Allah.
Baba ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Yok bir şey kızım, yok bir şey. Ben bir Başak'a bakıp geleceğim, sen bebekle ilgilen. Ha bu arada bak, ben çıktıktan sonra arkamdan kapıyı mutlaka kilitle, tamam mı? O abine göz kulak ol, evden çıkmasın. Al anahtarı, sen de kalsın.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey yavrum, yok bir şey. Ben bir Başak'a bakıp geleceğim. Arkamdan kapıyı kilitle, tamam mı? Kilitle.
Vay anasını. Şimdi de bekçiliği bizim ezik devraldı.
Bütün gece gözüme uyku girmedi. Nerede bu Esra?
Aşağıya indi, çocuğa bakacakmış.
Sabaha kadar uyuyamadım. Onlar altta. Her nefeste daraldım ya.
Ben de Hikmet, ben de. Ne olacak bilmiyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. İşin içinden çıkamıyorum.